Sait Nursi Mehdi'nin öğretmeni mi oluyor?
Sait Nursi diyor ki, hiçbir cihette diyor bak, hiçbir cihette. Yani belirli bir cihette değil. Hiçbir cihette, hiçbir yönde o ahir zamanın acip şahsı gibi olamam diyor. Hiçbir cihette. Ancak onun diyor piştar bir neferiyim, öncü bir askeriyim, ona yer hazır eden bir dümdarıyım diyor. Bak hiçbir cihette diyor. Ahir zaman o acip şahsı gibi olamam diyor. Acip diyor. Sungur abi ben sormuştum. Sungur abi dedim, Nur talebesi mi olacak dedim Mehdi. E, Bediüzzaman'ın talebesi olduğu için tabii ben doğal olarak tabii ki Nur talebesi olacak diye bekliyordum. Yok dedi. Yani Nur talebesi olmayacak dedi Bediüzzaman. Nur talebesi olmayacağını söyledi dedi. E, peki nasıl olacak abi dedim. Ben şaşırdım. E, şöyle elini açtı, bambaşka olacak dedi dedi. Bambaşka. Ya benim de bu huyum yani böyle şeylerde ayıp olur üstüne gitmiyorum. Halbuki istesem birkaç soru daha sorsam anlatacaktı yani o şeydeydi. <laughs> Yani modu çok iyiydi. Ama o kadardan bıraktı. Ya neyin ebced hesabını yaptı onu anlayamadım. İlk geldi. Selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam hocam dedim ben. Sen adın ne kardeş dedi. Adnan hocam dedim. Adnan Oktar dedim. Hemen cebinden bir e, bloknot çıkarttı. Bir de kalemini çıkarttı. E, memleketin nere dedi. Ankara dedim. Hemen adımı soyadımı yazdı. Bir ebced hesabı yaptı. Bizim çocuklar da gülmeye başladı. Tabii çok heyecan anladılar yani onun ne amaçla yaptığını anladılar. Ee, yani ebced hesabını. Ben de cahil çocuklar daha yeni geldikleri için bizim çocuklar yani saygıyı, edebi, adabı o kadar bilmiyorlar. Ee, heyecanlanınca güler ya bazı insanlar yani. Ama çocuksu bir mantıkla bunu yaparlar. Ben de ayıp olmasın diye Sungur abi ileriye doğru alıp götürdüm. Yani hiç bağlantı kuramayacaklar bir yere doğru götürdüm. Orada sordum bu soruları. İşte bambaşka olacağı orada söyledi. Bir de nur talebesi olmayacağını da orada söyledi. Barla Layıka sayfa yüz altmış ikide fakat o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir nefer olduğunu zannediyorum diyor. Ben yakışıklımı bir daha dinleyeyim.
Sait Nursi Mehdi'nin öğretmeni mi oluyor?
Ee, Mehdi için Bediüzzaman diyor ki, ben diyor bir mezhep mukallitiyim, Şafi'yim diyor. Şafi mezhebine tabiyim. Yani İmam-ı Şafi benim mürşidimdir, benden üstündür diyor. İlim yönünden, mücedditlik, müçtehitlik yönünden benden üstündür. Dolayısıyla ben ona tabiyim diyor. Ama ileride gelecek o acip şahıs diyor, hem en büyük bir müceddit, o kapıyı kapat yavrum. Bak, hem en büyük bir müceddit, en büyük müceddit ne demektir biliyor musun? Bütün mezhep imamlarından daha büyük. Hem en büyük bir müçtehit, yani gelmiş geçmiş bütün müfessir ve mezhep imamlarından daha büyük. Hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem mürşit yani dünyaya mürşit, hem kutbu azam olarak yani dünyanın kutbu olarak bir Zat-ı Nurani'yi gönderecek diyor. Bak gönderecek. O da ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır. Yani seyit olacaktır diyor. Ben kendimi seyit bilemiyorum diyor. Seyit değilim diyor. Yani Kürdüm diyor zaten. Said-i Kürdi de deniyordu Bediüzzaman'a. Kürt alimidir. Kürttür Bediüzzaman. İftihar ediyoruz Kürt olmasıyla da. E, fakat bunu bazı kişiler bir türlü hazmedemiyorlar. Bediüzzaman Mehdi'nin tarihini açıkça veriyor. bin dört yüz yıl sonra gelecek bir hakikati. Bak Mehdi için bin dört yüz yıl sonra gelecek bir hakikat diyor. bin dört yüz harflerini tek tek yazmış bin dört yüz. E kendisi bin üç yüzlerde. Mehdi bin dört yüzlerde. Mehdi geldiğinde ben mezarımda olacağım ve onun mezarımdan izleyeceğim diyor Bediüzzaman. Mezarımda olacağım diyor. Mehdi'nin faaliyet dönemi olarak kendi dönemini değil bin dokuz yüz seksen bir, doksan bir, iki bin bir, iki bin on bir ve iki bin yirmi bir tarihini veriyor Bediüzzaman. Hiçbir zaman için o tarih vermemiş. Hep ileride gelecek diyor. Ve Darwinizmi, materyalizmi, bak Darwinizmi, materyalizmi tam susturacak tarzda beşere ders verecek diyor. Bediüzzaman Darwinizmin D'sinden bahsetmedi. Tamamen Mehdi'ye bırakmıştır Darwinizmi. Hiç karışmadı. Yani tek kelime ağzına almamıştır Darwinizmi. Mehdi diyor bu üç vazifeyi aynı anda yapacak diyor Bediüzzaman. Muhtelif Mehdi'ler gelmiş diyor. Bu üç vazifeyi ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. Kısmen yapmışlar. Mehdi diyor tam muntazam, mükemmel, eksiksiz olarak üç vazifeyi de kendi hayattayken üçünü birden yapacak diyor. Üç vazifenin üçünü de yapacak diyor. Hatta Mesela diyor ki Bediüzzaman, şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar Mehdi ve şakirtler olabilir diyor. Bu bin dokuz yüz on için söylüyor. bin dokuz yüz ondan yüz yıl sonra ne oluyor?
iki bin on.
iki bin on. Bunu gördüğünüz halde, anladığınız halde neye istinaden kurtulmaya çalışıyorsunuz? Niye Mehdiyet'ten kaçmaya çalışıyorsunuz? Anlaşılır gibi değil.